Gençler merhaba, bu dersimizde kırılma konusuna bakacağız. Işık ışınları bir ortamdan başka bir ortama geçmelerine ışığın kırılması diyeceğiz. Şu tanımları bir vermiş olalım. Bir ortamın kırıcılık indisi N ile gösterilir. Havanın ve boşluğun kırıcılık indisini eşit kabul ediyoruz ve bir kabul ediyoruz. En düşük kırıcılık indisi havanın ya da boşluğun kırılma indisidir. Kırıcılık indisinin birimi yoktur ve ışık ışınları kırılırken aynı zamanda bir kısmı yansırken bir kısmı soğurulur. Şimdi kırılma kanunlarına gelmiş olalım. Gelen ışınımız var, kırılan ışınımız var. Aynı zamanda ufak bir miktarda yansıyan ışınımız var. Burada I gelme açısı, R ise kırılma açısıdır. Normal ne demek? Normal yüzeye indirilen hayali bir dikme. İse gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı sabittir. Yani N bir kırıcılık ortamı ve N iki kırıcılık ortamı var. I gelme açısı, R yansıma açısı. O zaman diyorum ki N bir çarpı sinüs I eşittir N iki çarpı sinüs R şeklinde Snell bağıntısını yazabiliriz. Bunun işlemsel kısmı müfredatta görünmüyor ama bunu bilmekte fayda var. Şimdi madde madde özellik yazdıracağım gençler. Bu özellikler önemli. Birinci maddemiz. Gelen ışınımız var. N bir, N iki gibi iki ortamımız var. N bir az kırıcıymış, N iki çok kırıcı ortammış. Yani az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama gelen bir ışın var. Diyoruz ki ışık ışınları az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken normale yaklaşarak kırılmaya uğrar. Normalimiz şu olduğuna göre gençler, ışık ışınları böyle gitmesi gerekirken normale yaklaşarak kırılmaya uğruyor. Gelen ışın, kırılan ışın, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışınları normale yaklaşarak kırılır. Temel bir özellik, bunu karıştırmamamız gerekiyor gençler. Bundan sonraki madde de bunun tersindiri olacak. İkinci maddeye geldik. Bu sefer çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama gelen bir ışık ışını verilmiş. Işık ışınları çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır. Normal burası, ışın bu şekilde gitmesi gerekiyordu. Normalden uzaklaşarak kırılmaya uğradı. Şuraya ayırma yüzeyi diyoruz. Yani ayırma yüzeyine doğru yaklaşmış oldu aslında. Bu çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken başka ihtimaller de karşımıza çıkacak. Onu az sonra yazdıracağım. Üçüncü maddeye geldik. Işık az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama veya çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama dik olarak geçerse doğrultusu değişmez fakat hızı değişir. Yani normal üzerinden gelen ışın Doğrultu değiştirmez diyoruz gençler. İster N birden N ikiye, ister N ikiden N bire geçsin, bu fark etmez. Şurada diyoruz ki N iki büyük N iki ise, yani burası çok kırıcı ortam, burası az kırıcı ortam ise az kırıcı ortamda ışık daha hızlı, yani V bir büyük V iki olacaktır. Işık ışınları en hızlı boşlukta ya da havadadır diyeceğiz. Suya girdiğinde yavaşlar, cama girdiğinde daha da yavaşlar. Önemli sorularımızdan birisi. Saydam K L M ortamları ile oluşturulan düzeneye gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre K L M ortamlarının kırıcılık indislerini sıralayalım. İki ortamımız var. K ve L ortamları ve L ve M ortamları olarak iki farklı ortam verilmiş. Işık ışınları K'dan L'ye geçerken K L'nin ayırma yüzeyine normal nasıl çizilmeli? Buraya dikkat edelim. Ayırma yüzeyine dik olacak şekilde normal çizgisini çiziyorum. Bu ışın şöyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak kırılmış. Hangi durumda normalden uzaklaşıyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır. O zaman burada diyorum ki N K büyüktür N L. K ortamının kırıcılık indisi L'den daha fazlaymış. Bir de L M için bakalım. L M'nin ayırma yüzeyine dikme indiriyorum. Bakın tam dik olacak şekilde şu ayırma yüzeyine. Şuralar şöyle dikmeyi indirdik. Işık ışınları şöyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak kırılmışlar. Yani yine o zaman L büyüktür M olacaktır. Yani çoktan aza gelmiştir bu ışık ışını. N L büyüktür N M diyoruz. Artık sıralama yapabiliriz çok rahat. Cevabımız çıkmış oldu. N K büyük, N L büyük, N M diyoruz. Evet, çıkmış bir sorunun benzeriyle devam edelim. Kırıcılık indisleri N X, N Y, N Z olan X, Y, Z ortamlarında I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre ortamların büyüklükleri hakkında kesinlikle ne söylenebilir şeklinde bir yorum istiyor. X'ten Y'ye baktığımızda bize normal doğrusunu vermiş. Şöyle dik olarak vermiş bunu. Işık ışınları şöyle gitmesi gerekirken normale yaklaşarak kırılmış. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Y büyüktür X'tir diyoruz. Y ve Z için ne diyebiliriz? Y'ye dik bir ışın gelmiş. Işın normal üzerinden geliyor. Normal üzerinden gelen ışın doğrultu değiştirmezdi. İster çok yoğundan az yoğuna gelsin, ister az yoğundan çok yoğuna gelsin. Dik gelen ışın diğer ortama aynen geçer. Yani burada Z hakkında hiçbir yorum yapamayız. Çünkü Z'ye gelen ışın dik gelmiş. Öncüllerime geliyorum. Z ile yapılan yorumları eliyorum. Kesinlikle bir bilgi sahibi değilim. Y büyüktür X öncülünü zaten bulmuştum. O zaman yalnız bir doğru olacaktır.
Tam yansıma ve sınır açısını tanımlayacağız. Burada pek çok ihtimaller karşımıza çıkacak. Burası çok yoğun ortam, burası az yoğun ortam. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları pek çok farklı şekilde kırılmaya ya da yansımaya uğrayabilir. İşte bu ihtimaller üzerine ve şu tanımlar üzerine duracağız. Şöyle simülasyonda görelim. Burası çok yoğun ortam, aşağısı az yoğun ortam. Işık ışınları şekildeki gibi geldiğinde gençler diğer ortama geçebilir. Zaten dik gelirse direkt geçiyordu. Normalden uzaklaşarak kırılıyor. Normalden uzaklaşıyor. Fakat bunun da bir sınırı var arkadaşlar. Tam ayrılma yüzeyine geçecek kadar kırılmaya uğrar. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Sonra tam yansımaya uğruyor. Tam yansımaya uğradığı zaman gençler şu iki açının eşit olacağını, her zaman eşit olması gerektiğini unutmayacağız. Şu kırılan ışın belli bir aşamaya geldikten sonra bakın birden şu şekilde ani bir geçiş yapıyor. Yani burada ışığın bir atlama süreci söz konusu. Çok yoğun ortamdan az yoğuna gelen ışık ışınları dik gelirse direkt karşıya geçebilir. Normalden uzaklaşarak kırılabilir. Farklı bir açıyla gönderilirse normalden yine uzaklaşarak, daha çok uzaklaşarak kırılabilir. Bir de şu şekilde olduğu gibi gençler, tam yüzeyin üzerinden, ayırma yüzeyinin üzerinden gidebilir. Buna yüzeyi süpürme de diyeceğiz. Ve bu aynı zamanda bizim için sınır açısı olacak. Ya da ışık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelirken tam yansımaya uğrayabilir. Sınır açısının tanımını yaptıralım. Kırılma açısını doksan derece yaptıran gelme açısına sınır açısı denir. Işın tam ayırma yüzeyinden gider şu şekilde. Ve kırılma açısı doksan derecedir gençler. Eğer ışık ışınları yüzeyi süpürerek gidiyorsa bu şekilde sınır açısıyla gelmiştir ayırma yüzeyine. Şunu da unutmayacağız. Bu durum sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken mümkündür. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınlarında bu durum gözlenebilir. Azdan çoğa gelse böyle bir şey yok. Azdan çoğa her zaman ışık ışınları diğer ortama geçer. Ve şu açıya teta sınır açısı dedik. Mesela sudan havaya sınır açısı teta sınır kırk sekiz derecedir. Camdan havaya sınır açısı kırk iki derecedir şeklinde. Tam yansıma nedir? Sınır açısından büyük açıyla gelen ışınlar, yani şu alfa açısı diyelim. Eğer alfa büyüktür teta sınır ise sınır açısından büyük açıyla gelen ışınlar tam yansımaya uğrar.
Yine bu durum sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışık ışınları için mümkündür arkadaşlar. Yani çok yoğundan az yoğuna gelen ışınlar tam yansımaya uğrayabilir. Alfa açısına gelen ışın sınır açısından büyük açıyla geldi ve tam yansımaya uğrayacaktır. Ve tam yansımada şu açıların eşit olması gerektiğini unutmayacağız. Bize bunlar tersten verilecek. Mesela tam yansımaya uğramış bir ışın verilecek. Hemen cevabımız bu ortam daha çok yoğundur diyeceğiz. Şekilde K L M ortamları verilmiş ve I ışık ışınının izlediği yol verilmiş. Buna göre ortamların kırıcılık indislerini sıralayalım. Gençler K'dan L'ye geçerken normal doğrusunu çizelim. Normal doğrusu şu ayırma yüzeyine dik olması gerekiyor. Buraya şöyle bir dikme indiriyorum. Bu bizim normal doğrumuz oldu. Işık ışınları şöyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak kırılmışlar. Normalden uzaklaşıyorsa çok yoğundan az yoğuna gelmiş demektir gençler. Yani N K büyüktür, N L olacaktır. Şimdi şu kısma bakıyoruz. Işın gelmiş, tam ayırma yüzeyinden gidiyor. Yani yüzeyi süpürüyor. Yani sınır açısıyla gelmiş. Bunu görünce hemen diyoruz ki bu durum ancak çok yoğundan az yoğuna geçen ışık ışınları için geçerlidir. Yani burası çok yoğundur. Burası az yoğundur. Işının yüzeyi süpürebilmesi için çok yoğundan az yoğun ortama geçmesi gerekiyor. Normal falan çizmeme de gerek yok dolayısıyla. Yani burada diyorum ki N L büyüktür, N M'dir kesinlikle diyorum. Artık sıralama çıkmış oldu. N K büyüktür, N L büyüktür, N M şeklinde sıralamayı yazabiliriz. Evet, örneğimize diyor ki yine ortamların kırıcılık indislerini sıralayınız. Işın gelmiş, dümdüz gitmiş hiç sapmadan. K ve L ortamlarına dik olarak gelmiş. L ve M'den bu şekilde geçmiş. Şimdi dik gelen ışın diğer ortama geçerdi. İster çok yoğundan gelsin, ister az yoğundan gelsin fark etmez. Dik gelen ışınlar, yani normal üzerinden gelen ışınlar diğer ortama geçerler. Gençler burada K hakkında herhangi bir yorum yapamayız. K ve L ile ilgili bize net bir bilgi vermemiş. Şu kısma geldik. Bakın ışın hiç sapmadan yoluna devam etmiş. Yani yüzeye dik gelmediği halde, normalde şöyle çizeyim. Yüzeye dik gelmediği halde ışın hiç doğrultu değiştirmemiş. Demek ki bu iki ortam birbirine eşittir. N L eşittir N M'dir. Diyebilirsiniz ki e şurada da aynı durum olmuştu. Orada da hiç doğrultu değiştirmedi. Ama buradaki fark dik olarak geldi ortama. Dik gelen ışın zaten doğrultu değiştirmez. Yani burayla buranın farkı vardır. Buradaki tek yapacağımız sıralama N L eşittir N M olur. N K bilinemez şeklinde yorum yapabiliriz. Tek renkli I ışık ışının farklı ortamlarda izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre N bir, N iki, N üç ortamlarının kırıcılık indislerini sıralayınız. N bir ve N iki için bakıyorum gençler. Ayırma yüzeyine dikme indireceğim. Yani normalini çizeceğim bunun.
Işınlar şöyle gitmesi gerekirken normale yaklaşarak gitmiş. Demek ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş gençler. Yani N iki büyüktür N bir diyoruz. N iki ve N üç arasına bakalım. Normalini çiziyorum. Yüzeye dikme indirdim. Normal bu şekilde. Işın böyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak kırılmış. Normalden uzaklaşıyorsa çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelmiştir. Yani N iki büyüktür N üç olacaktır. Evet, şimdi çözümsüz bir durumda kaldık. Her iki durumda da N iki daha büyük oldu. Yani N bir mi N üçten büyük, N üç mü N birden büyük? Evet, burası da görmemiz gereken ince bir nokta olacak. Ekranı bir temizleyeyim ben. Burada ortamların şu paralel durumu söz konusu. Bunu ilerleyen derslerimizde paralel ortamlar mantığından çözeceğiz ama şimdi oraya girmek istemiyorum. Düz mantıktan çözmüş olalım. Şu açılar eşit. Alfaya alfa. Şimdi şöyle düşünüyorum. Alfa ile gelen ışın şöyle gitmiş. Ya da şuradan bakıyorum. Alfa ile gelen ışın şöyle gitmiş. Hangisinde daha çok sapma var? Normalde şöyle gitseydi gençler, o zaman aynı açıyla gitmiş olacaklardı. Bakın bu da kırk beş olacaktı. Bu da kırk beş olacaktı. Ama burada daha çok bir sapma durumu söz konusu. Sapma durumu daha çok olduğundan dolayı o zaman N iki N üçten çok çok büyüktür diye şöyle bir ifade kullanacağız. Diğer bir ifadeyle şöyle ifade edeyim. Şu aradaki açılara bakıyorum. Şuradaki açı değişimi daha fazla gençler. Açı daha fazla olduğu için daha çok kırıcılık durumu var. Daha çok kırmış. O zaman iki ortam arasındaki fark daha büyük olması gerekiyor. Yani N iki çok çok büyüktür N birden. Şuraya alfa bir diyeyim. Buraya alfa iki diyeyim. Alfa bir büyüktür alfa iki. Yani burada kırılma daha fazla. Açı küçük çıkıyor. Halbuki açı dümdüz olsaydı, yüz seksen derece olsaydı hiç kırılma olmayacaktı. Demek ki N iki N üçten çok çok büyük dedik. Dolayısıyla sonuca ulaşmış olduk aslında. N iki büyüktür N bir büyüktür N üç şeklinde bir sıralama karşımıza çıkar. Dediğim gibi bunu farklı yollara da yapacağız arkadaşlar. Şimdilik tek bir yolla yapıyorum. Yine çıkmış bir sorunun benzeriyle devam edelim. Tek renkli I ışık ışınının farklı ortamlardaki izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z ortamlarının kırıcılık indislerini sıralayınız. Gençler, X'ten Y'ye ışın dik gelmiş. Dik geliyorsa burada X ve Y hakkında hiçbir yorum yapamayız. Çünkü çoktan aza da gelse azdan çoğa da gelse dik gelen ışınlar doğrultu değiştirmeden diğer ortama geçerlerdi. X dursun bakalım. Y ve Z'ye bakıyorum gençler. Y'den gelen ışın tam yansımaya uğramış. Z ortamına geçememiş. O zaman kesinlikle çok yoğundan az yoğuna gelmiştir diyoruz arkadaşlar. Çok yoğundan az yoğuna geçen ışık ışınları tam yansımaya uğrardı. Hemen diyorum ki N Y büyüktür N Z'dir. Yorumunu yapıyorum. N X bilinemez diyoruz arkadaşlar.
İşte buradaki yorum mantığımız bu şekilde olacak. Yine çıkmış bir sorunun benzeriyle devam edelim. I ışık ışınının farklı ortamlarda izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre N bir, N iki, N üç ortamlarının kırıcılık indisleri ile ilgili hangileri söylenebilir? Gençler N birden N ikiye geçerken yüzeyin normalini çiziyorum. Şöyle bir dikme indirdim. Işık ışınları şöyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak şu tarafa doğru kaymış. Işık ışınları normalden uzaklaşıyorsa çok yoğundan az yoğun ortama gelmişlerdir. Çok yoğundan az yoğuna gelmiştir. Yani N bir büyüktür N ikidir diye yorum yaptık. İkinci duruma bakıyorum. Yüzeyin normalini çiziyorum. Yüzeye dikme indiriyorum. N ikiden N üçe. Işık ışınları şöyle gitmesi gerekirken normale yaklaşarak kırılmış. Az yoğun ortamdan çok yoğuna geçen ışınlar normale yaklaşırdı. Demek ki N üç büyüktür N ikiymiş diyoruz. Burada hem N bir N ikiden büyük hem de N üç N ikiden büyük. N bir ile N üç hakkında ne söyleyebiliriz? Şu açılara bir bakmış olalım. Şurası kırk beş derece, şurası da kırk beş derece. Şurası alfa olsun. Buraya genelde öğrencilerimiz otuz derece diye şaşırırlar. otuz derece değil arkadaşlar. Burası alfa, şurası da alfa oldu. Bu da ikiye bir, bu da ikiye bir. Buradaki benzer durumu görebildiniz mi arkadaşlar? kırk beş ile gelen alfa ile gitmiş, kırk beş ile gelen alfa ile gitmiş gibi benzer bir durum söz konusu. Yani N üç ve N bir aynı ortamlarmış arkadaşlar. Çünkü her ikisine de açı benzerlikleri var. Burası birazcık tuzak gibi olsa da dikkatli baktığımız zaman çok rahat görebiliriz. Yani diyoruz ki N bir eşittir N üçe, onlar da büyüktür N ikiden şeklinde yorum yapıyoruz. Şöyle geometrik bir sorumuz var. Geçmiş yıllara çıkmış bir sorunun benzeri, artık klasikleşmiş sorulardan diyebiliriz. Su dolu bir kabımız var. Düzlem ayna varmış. Işının şekildeki yolu izlemiş. Sudan havaya geçişte sınır açısı kırk sekiz derece olduğuna göre ayna ile yatay düzlem arasındaki açı, yani şu alfa kaç derecedir diye sormuş. kırk sekiz derece nereye aitmiş onu da bize vermemiş. Yerini bulalım. Sudan havaya geçişte sınır açısı. Bakın sınır açısı şurası. Yüzeyi süpürerek gitmiş ya gençler. Yani şuraya kırk sekiz derece diye kendisi yazmamış. Bizim yazmamızı istemiş. Peki alfaya nasıl gelebiliriz? Şurada bir Z kuralı var. Gördünüz mü gençler? Şöyle baktığımız zaman o zaman şuranın da kırk sekiz olduğunu görebiliriz. Şurası da kırk sekiz derece. Evet, burası kırk sekiz, burası da kırk sekiz. Şu açıların gençler yansımadan dolayı eşit olduğunu göreceğiz. Bunu görmek biraz zordur, kolay değildir bakın. Şunlar alfaya alfa. Burayı da görmek önemli. Alfa artı alfa artı kırk sekiz derece yüz seksen dereceye eşitmiş. kırk sekizi karşıya atarız, yüz otuz iki kalır. iki alfa yüz otuz iki ise alfa buradan altmış altı derece çıkar. Evet, şuralar altmış altı dereceymiş. Onları da yazalım.
Bundan sonra işimiz kolay gibi gençler. Şöyle uzatmış olalım şu doğrultuyu. Şurası doksan derece. Şurası altmış altı derece ise şurası altmış altı derecedir. Yöndeş açı oluyor galiba bunlar. İsim olarak tam hatırlayamadım ama. Evet, şu açılar yöndeş açılar dedik. altmış altı doksan derece var. Şu üçgenden artık alfayı çok rahat bulabiliriz. Alfa ile altmış altı doksan derece etmesi gerekiyor. O zaman alfaya yirmi dört derece düşüyor. yirmi dört artı altmış altı doksan artı doksan yüz seksen derece yapsın. Demek ki alfa yirmi dört dereceymiş diyoruz. Dik kesiti şekildeki gibi olan eşit bölmeli saydam ortamda K ışık kaynağından çıkan S ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre K ışık kaynağından çıkan bir, iki, üç ışınlarından hangileri tam yansıma yapar? Yanlış hatırlamıyorsam bu da çıkmış bir sorunun benzeri. S ışının şekildeki yolu izlemiş. Yani şurası tam kırk beş derece gençler. kırk beş dereceyle gelince yüzeyi süpürüyormuş. Yani sınır açısı kırk beş derecedir diye belirledik. Şimdi sorunun diğer tarafına geliyoruz. Şu kısma geldik gençler. Şu üç tane ışınımız var. Hangisi tam yansıma yapar diye sormuş. Tam yansıma yapmanın şartı şu idi. Gelme açısı, yani alfa büyüktür sınır açısı ise, teta sınır ise, yani alfa büyük kırk beş derece ise tam yansıma yapması gerekiyor. Nerede kırk beşten daha büyük? Şuraya bakıyorum, bu kırk beşten küçük. Buna A diyelim, şuna B diyelim, şuna C diyelim gençler. A küçüktür kırk beş. B eşittir kırk beş. C de büyüktür kırk beş. Evet, C kırk beşten daha büyük bir açıyla geldiği için tam yansıma yapacaktır. Sınır açısından büyük gelen ışınlar tam yansımaya uğrar. Çok yoğundan az yoğuna gelirken burası zaten çok yoğun bir ortam. Buralar hava verilmiş az yoğun ortam olarak. Diyor ki üçüncü ışın tam yansımaya uğrar diyoruz gençler. B ışını yüzeyi süpürecek, onu da söylemiş olalım. A ışını da diğer ortama geçmiş olacak. Yani şöyle bir yol izlemiş olacak. Tek renkli bir ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre ortamların kırıcılık indisleri oranı kaçtır? altmış derece otuz yedi derece verilmiş. Biz burada Snell bağıntısını uygulayacağız. Bir tane elle tutulur örneğimiz olsun diye böyle bir şey yapıyoruz. Sayısal kısmına çok girmemeye çalışacağız. Gelme açısı neresi? Burada ona dikkat çekmek istiyorum. Gelme açısı şurası otuz derece. Kırılma açısı neresi? Şurası normalle yapılan açıdır. elli üç derece. N bir çarpı sin otuz eşittir N iki çarpı sin elli üç olacak. N bir çarpı sin otuz sıfır beş olarak verilmiş. Eşittir N iki çarpı sin elli üç de sıfır sekiz olarak verilmiş. Burada şu sıfırları sadeleştirmiş olayım ben. N bir bölü N iki sekiz bölü beş olacaktır.
Tek renkli bir ışık ışının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre ortamların kırıcılık indisleri oranı N bir bölü N iki kaçtır? Herhangi bir açı verilmemiş. Açının sinüsünü kendimiz bulmamız istenmiş burada. Ortamın normalini çiziyorum. Şuraya alfa diyelim, buraya beta diyelim. N bir çarpı sin alfa eşittir N iki çarpı sin beta olacak. Sin alfayı şöyle yazabiliriz. Şurası doksan derece, şu üçgene göre yazdığımız zaman. Karşı bölü hipotenüs. Karşıda bir birim var. Hipotenüs kök beş birim. Sin beta ise şöyle arkadaşlar. Karşı bölü komşu. Karşı iki birim. Hipotenüs kök beş birim olarak karşımıza çıkıyor. N bir çarpı sin alfa bir bölü kök beş eşittir N iki çarpı sin beta iki bölü kök beş. Buradan kök beşler sadeleşir. N bir bölü N iki oranı iki çıkacaktır.